Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yorumlara bakıyordum da bir arkadaş demiş ki hocam e, Pomaklara değinir misiniz diye söylemiş. Önceden aslında Pomaklara değindiğim bir video vardı ama videolar silindiği için gitti o da. E, şimdi Pomaklar biliyorsunuz arkadaşlar, yani Pomaklar hakkında çokça tartışmalı bilgiler var. E, çünkü Pomaklar e, Balkanların genellikle ezilen halklarından, özellikle Bulgarlar tarafından ezilen halklarından bir tanesi. Çünkü Müslüman olduklarından dolayı özellikle ezilmişlerdir. bin sekiz yüz yetmişlerden özellikle doksan üç Harbi sonrasında çok ezilmişlerdir. Bir de kendileri direnip kendi coğrafyalarında, yani Rodop Dağları'nın güney eteklerinde Bulgarlara direndikleri için sonunda soykırıma da uğratılmış ve bizim tıpkı Oğuzlar gibi, Evladı Fatihanlar gibi oralardaki onlar da göçmek zorunda kalmışlar. E, vatanlarını bırakıp e, Anadolu'ya gelmişlerdir arkadaşlar. Özellikle günümüzde Marmara, Trakya'da daha çok yoğunlaşan bir sürü Pomak köyü vardır arkadaşlar. Şimdi Pomakların kökeni babında şunu söylemek lazım arkadaşlar. Beni biliyorsunuz zaten, ben Türkçü bir tarihçiyim. Ee, ve Türklüğün gayet kadim ve güçlü olduğunu her zaman savunuyorum. Biliyorsunuz Türkler tarihte büyük izler bırakmış çok müthiş bir ulustur arkadaşlar. Tabii günümüz e, Türklüğü maalesef yani. Maalesef çok kötü duruma düştü, düşürüldü. Ama tarihimiz gerçekten gurur duymamız gerekir. Ama bu tabii ki e, bizim bilimden ayrılacağımız anlamına da gelmiyor. Biz e, böyle her türlü kavmi Türk yapma peşinde e, olan insanlardan da değiliz. Tarihçiyim sonuçta, bilimden de ayrılmayacağım. Pomaklar konusunda da bilimden ayrılmadan zaten e, yorum yapmak lazım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Pomaklar arkadaşlar, tarihsel olarak baktığımızda bu e, Bulgaristan, Yunanistan sınırındaki o Rodop Dağları'nın güney eteklerinde genellikle tarihsel olarak yaşıyorlardı. E, köken olarak baktığımız zaman onların e, tarihleriyle alakalı yaklaşık e, yedi yüzlerden sekiz yüzlerden itibaren bilgiler alıyoruz. Tabii onların kökeni hakkında gerek bizim tarihçiler, işte Ahmet Günşen olsun, e, Ulf Braunberger olsun, e, Richard Weeks olsun filan, böyle çeşitli tarihçiler onların kökeni hakkında çıkarımlar yapmışlar. Ama e, ilk defa bu tarihteki Pomak ismini biz tarihsel kaynaklardan bu Kuzey Bulgaristan'daki bu Loveç'tir, Tetevan'dır, e, Lukovit gibi bölgelerdeki bu e, heretik Hristiyan sayılan e, Güneydoğu Slavları için genellikle söylenmiş. Bunu görüyoruz biz. Heretik dediğimde şu arkadaşlar, e, biliyorsunuz Pavlikanlar, Pavlusçular olarak geçen bir mezhep var. Bu mezhep Ortodokslar ve Katolikler tarafından dışlanmış. Ee, Avrupa'daki Katolikler tarafından soykırıma tabi tutulmuş. Bizans tarafından da genellikle dışlanmış. Kimi zaman da soykırıma tabi tutulmuş.
E, çok farklı bir mezhep, Hristiyanlığın bir mezhebi sayılıyor ama tabii çoğu Hristiyan tarafından heretik kabul edilir arkadaşlar. Çünkü neden? Sebebi de şu, aslında bizim Anadolu'dan çıkma bir mezhep bu. Tarihsel olarak baktığımız zaman bu Adıyaman'ın Samsat bölgesinde özellikle altı yüzlerle sekiz yüz yetmişler arasında çokça e, bu bölgelerde etkin bir mezhep olmuş. Bu mezhep aslında e, İsa hakkında farklı yorumları olmakla beraber dualistik inanca e, temelde sahip. E, bu bakımdan Maniizmle de alakalı. E, Maniizmden de bayağı etkilenmiş. Gnostik, eski Gnostik kadim inançlardan da etkilenmiş. E, ortaya çıkmış bir mezhep. Dediğim gibi bu Adıyaman Samsat merkezinde ortaya çıkmış. E, daha çok o bölgelerin Ermenileri, o dönemler o bölgelerde Ermeniler yaşıyordu zaten. Ermenileri arasında yaygın olan bir mezhep. Dolayısıyla Bizanslar tarafından tabii dışlanılıyor altı yüzlerde. Çünkü heretik kabul edildiği için e, dünyada işte hani iki farklı büyük e, varlık vardır evreni işleten, işte bir pozitif bir negatif, e, evrende bunların savaşı üzerine kurulmuş. Hani Maniist inanca bayağı benzer. Bunlar arasındaki çekişmeden evren işliyor, tarih işliyor filan gibisinden e, insanlar da hangi tarafta yer alması gerek? İyi tarafta yer alması gerek. E, ruhlar olsun, işte yaşantı olsun, çeşitli varlıklar olsun, hep iyiye hizmet etmesi lazım, iyi tarafta var olması gerek. Böyle bir felsefesi var temelde. İşte bu Maniizm'den gelen ve Doğu'nun eski Gnostik felsefi, e, inançsal e, şeylerinden gelen, böyle bir arka plandan gelen bir inanç. Dediğim gibi e, Bizans tarafından dışlandıkları için bunlar tam o dönemler Emevilerde hani e, Anadolu'ya akınlar filan düzenliyorlar. Böyle Malatya'yı filan sınır şehri yapıp işte Bizans'la filan savaşırken bunlar biraz da Arapların tarafına meyledince ha diyor Bizans tehlikeli. Hani bunlar bizim bize karşı e, savaşırlarsa bu bölgelerde bizim hakimiyetimiz sıkıntıya düşer. O yüzden Bizans böyle bir şey yapıyor. Bunlara izin veriyor. Bunlar da hatta bunlara şey de veriyor arkadaşlar. E, federatif böyle bir nevi böyle bir eyalet de veriyor. Özellikle bu Tefrike, Antik Tefrike, yani günümüzün Divriğisi, Sivas'ın Divriğisinde bunlara merkez olmak üzere böyle bir eyalet de veriyor. Bu tabii sekiz yüz yetmişlere kadar gidiyor arkadaşlar. sekiz yüz yetmişlerde o dönemin Bizans İmparatoru var. Birinci Basil. Böyle Arapları geriletince dolayısıyla hem buradaki normal Ermenilere hem buradaki kendi Gregorian mezhebindeki Ermenilere, biliyorsunuz zaten Bizans Ee, hani hep Türkler Türkler derler, Türkler çok iyi davranmıştır tarih boyunca. Ermenilere asıl soykırım yapan Bizans olmuştur arkadaşlar. Hem bunların normal Ermenilere, Gregorian mezhebindekiler hem de bu Pavlikanlara e, tekrar baskı uygulayınca bunlardan e, çeşitli gruplar bir kesimi doğuya, Kafkaslara doğru kaçarken bizim Türklerin yanına da sığınanları var. Bir kesimi de o sırada tabii doğuda Türkler vardı arkadaşlar. Bir kesimi de Balkanlara gidiyor arkadaşlar. E, bu tam Rodop Dağları sırasında bu bölgelere gidip buradaki e, halklara özellikle bu mezhebi benimset, benimsetiyor. Çünkü neden? Tam da bu dönem arkadaşlar biliyorsunuz artık Bulgar İmparatorluğu var o sırada. Bulgarlar artık böyle iyice Slavlaşmaya girişmiş, dönüşmüş artık o Vladimir Boris'tan itibaren sekiz yüz ellilerden itibaren özellikle Slavlaşmaya girişmiş. Oradaki eski bizim e, Türklerden gelen ön Türk o boyarlar, beyleri falan katlediyor Boris. Hristiyanlığın e, Bizanslara yakın mezhebinde benimseyince artık Türkler dışlanmış oluyor. Çünkü Slavlar daha da yoğunlaşmış, güçlenmiş artık Bulgar Devleti'nde. Bulgar Devleti de Slavlaşmaya gidiyor. İşte tam da bu sırada o Rodop Dağları'nda yaşayanlar, o güney eteklerinde yaşayan insanlar buralara gelen bu mezhep, Pavlikan mezhebinden insanların etkisinde kalıp bu Pavlikan mezhebini benimsiyorlar. İşte tam da burada çeşitli değişik görüşler var. Kimileri diyor ki işte buradaki bu insanlar aslında çok çok eski, milattan önce bu yedi yüzlerde sekiz yüzlerde bu Friglerle de alakalı Trak kavminden gelenlerdir aslında diyor. Kimileri de diyor ki hayır diyor. Bunlar bizim eski Hun ve üstüne işte Ogur, Bulgar, ön Türk olan Bulgarlardan gelenler, bunlar burada kaldılar. İşte bu baskı döneminde, Boris'in baskı döneminde işte bunlar buraya sığındılar. Tam da bu sırada bu mezhep doğudan gelince ezilen Hristiyanlıktan ziyade bu mezhebi benimseyip, e, bu Pavlikan e, mezhebini benimseyip, Pavlusçuluk mezhebini benimseyip burada böyle bu Rodoplarda yalıtılmış halde o Slavlaşan Bulgar devletinden de biraz daha ayrık bir şekilde burada bunlar, bu ön Türk kökenli olanlar yaşadılar. Zamanla bu Rodoplardaki öteki Sorp gibi Slav kavimleriyle karıştılar. Aslında böyle bir şey üzerine kuruldu bu pomaklık gibi şeyler söylüyorlar. Kimileri de diyor ki hayır, onunla alakası yok. Bunlar da normal Güneydoğu Slavlarıydı. Ee, burada dışlanmışlardı bunlar. O Bulgar iç savaşı sırasında bu dönüşme döneminde filan bir kısım Slavlar bu Rodop Dağları'nda bu mezhebi benimseyerek bu normal işte Ortodoks Bulgarlarından ayrı olarak buralarda yalatılmış bir şekilde yaşadılar. Sonradan bu bölgelere gelen işte Peçenekler, e, Peçeneklerin bir kısmı bunlarla karıştı. Sonradan gelen Kıpçakların bir kısmı bunlarla karıştı filan, böyle bir e, temelde Slavlık ve bir kısım işte Peçenek, e, Kıpçak karışımı üzerine böyle bir pomaklık oluştu aslında zamanla diyorlar arkadaşlar. Şimdi e, bu pomakların e, kültürlerine, işte yemek alışkanlıklarına, işte bu ağaçla alakalı çeşitli çaput bağlama, çeşitli böyle ip bağlama falan gibi inançları, böyle değişik e, evlilik ritüelleri, ölüm ritüelleri, çeşitli semboller, süslemeler falan aslında bizim e, Türklere biraz daha yakın görünüyor. Ama bunların hiçbirisi de kesin değil. Çünkü benim baktığım kadarıyla makalelere falan tam böyle kesin çıkarımları yapılamıyor. İşte herkes kendine göre. Kimileri işte bunları Yunanlığa çekmeye çalışanlar var. Eski antik e, Greko-Makedonlara çekmeye çalışanlar var. Dediğim gibi Bulgarlara çekmeye çalışanlar var ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. E, Pomakların dili Buradaki e, bir nevi Bulgar lehçesi. Burası bir gerçek arkadaşlar. Şimdi benim gözümde e, önemli olan nedir? Dildir, kültürdür, e, düşünüştür. Şimdi birisi Türkçe konuşuyorsa, atasından Türkçe öğreniyorsa Türktür. Genetiği ne kadar olursa olsun benim için genetik önemli değil arkadaşlar. Yani anandan, o anası, babası, atasından da ne öğrendiyse Türktür kardeşim. Ya bin yedi yüzde bin altı yüzde neymiş? Farklı bir dil konuşuyor. O önemli değil. Bütün dünyada böyle. Bütün dünyadaki milletlerin bu etnogenezlerinde farklı farklı kavimler var. Germenlerde görüyoruz günümüz Almanlarında, Yunanlarında görüyoruz. Değil mi? Yunanlarında bile yüzde otuz antik Helen genetik miras var. Almanlarda bile o kadar hani zamanında ırkçılık, ırkçı geçindiler falan. Onların genetiğine bakıyorsun. yüzde otuz antik Germen genetik mirası taşıyor. Geri kalan Sla-, Baltık, Slav, Kelt genetik mirası var. Kimse de onları sorgulamıyor. Bizim Türklerde de genel olarak Anadolu Türklere baktığın zaman yüzde otuz civarında Orta Asya Türk mirası var. Ee, ama burada önemli olan dediğim gibi dil ve kültür işte. Bunu anlıyoruz. Ama burada işte o Pomaklar mesela son nesil tamam Türkçeyi benimsemiş ama e, köylere gittiğimiz zaman, Türkiye'deki köylere gittiğimiz zaman bile mesela yaşlıları Pomakça konuşuyorlar. O Bulgarcanın o lehçesini konuşuyorlar şimdi. Şimdi bu ne? Dediğim gibi zamanla bunlar o Bulgar dilini konuşmaya başlamışlar. O lehçeyi konuşmaya başlamışlar. Kendilerine ait bir Müslüman Pomaklık oluşturmuşlar. Burada Türk, Türk'ten farklı görürüm ben onları bu dil farkından. Ama şu var, şu bir gerçek ki kökenlerinde ne olursa olsun işte Osmanlı'nın buralara hakim olmaya başladığı dönemlerde bin beş yüzlerden itibaren e, buralara işte Osmanlı'nın sürdüğü Avşar, Yazır kökenli, işte e, kimi Bayat kökenli veya bir kısımda e, Kara Tatarlardan, Çavdaroğullarından gelenler var. Onlar çok az tabii. Onların etkisiyle arkadaşlar burada Bektaşilik etkisiyle mesela bunlar bu eski Pavlikan mezhebini bırakıp mesela e, Müslümanlaşmışlar. bin beş yüz ellilerden itibaren çeşitli köylerde, bu Rodop dağlarındaki, hatta daha da kuzeyde o Lukovit civarlarındaki köylerde filan biz bu Müslümanlaşmayı peyderpey görüyoruz. Osmanlı ile beraber yer almışlar. E, Türk olmayı da çok istemişler. Dolayısıyla Osmanlı ordularına yardım etmişler ve Osmanlı bunları Müslüman milleti içinde saydıkları için bunlar da iyi bir kademede olmuş mesela. Pomaklar. Özellikle bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüzlerden itibaren. Bektaşilik sonradan da Sünniliğe yavaş yavaş dönmeye başlamışlar zaten. E çünkü Bektaşilik bir geçiş aşamasıdır Balkanlarda arkadaşlar. E bunu da bizim Oğuzlar sağlamış. İşte buralardaki Oğuzların etkisi veya bizim bazı Çepnilerden filan orada Sarı Saltuk anlatıları, Sarı Saltuk'un etkisi de çok fazla Çepni kökenli biliyorsunuz. Onun Bektaşiliği filan. Dolayısıyla bayağı bir e, Balkan kavmini, Slav kökenli olsun, e, Greko-Makedon kökenli olsun, Balkan kavmini e, Bektaşilik üzerinden Müslümanlığa da çekmiştir. Pomaklarda böyle bir gerçeklik. Ama dediğim gibi kökenlere indiğimiz zaman böyle çeşitli çeşitli görüşler var. Şimdi bunu daha da garantiye almak için e, bunların genetiklerine bakıyorsun şimdi. E, genetiklerine baktığımız zaman arkadaşlar genellikle otozomalde filan e, Ya Arnavutlarla bir çıkıyorlar. Bazıları mesela çok benzer çıkıyor. Makedonlarla çok benzer çıkan var. Veya Bulgarlarla çok benzer çıkan var ama şöyle bir durum var. Ben on iki on üç tane genetik analizlerine baktım. on iki on üç tane genetik analizden beş tanesinde arkadaşlar yüzde üç dört Doğu Asya genetik mirası çıkarıyor. Şimdi bunu üç ile çarp. Kaç oluyor? on. on iki arasında Orta Çağ Türk genetik mirası benzerliği çıkarabiliyorlar. Gördüm yani dört beş tanesinde var. on iki on üç tane baktığım e, genetik örnekten. Şimdi bu bana bunu düşündürebiliyor. Tamam, Slavlarla karışılmış orada. O Sorp, Bulgar Slavlarla karışılmış ama bir Türklük de varmış bir yerlerde. Bazılarında çıkıyor ama bazılarında hiç çıkmıyor mesela Doğu Asya. Dediğim gibi dört beş tanesinde çıktı. Şimdi bu bana yine düşündürüyor işte, bir şüpheye düşürüyor. Acaba çok önceki Bulgarlardan gelme mi? Yoksa sonraki Peçeneklerle karışma mı? Veya işte Kıpçaklarla mı karışma? Burada işte mesela bu Ulf Braunbauer gibiler, işte bu Richard Weekes gibiler filan çeşitli yorumlar yapmışlar. İşte bu Ulf Braunbauer demiş ki bu Pomaklar işte bu Bulgarcanın lehçesinde hani kahramandan öte anlama geliyor. Kimileri, e, kimi versiyonuna göre de diyor ki ızdırap çekenler, mezhep değiştirip ıstırap çekenler anlamına geliyor bu Pomak. Bir de bir görüşe göre diyor mesela aslında diyor yemekten, yemekten Pomak'a dönüşmüş bir isimdir. Bu yemek de aslında diyor Kimeklere dayanıyor diyor. Kimekleri biliyorsunuz arkadaşlar, bu Güney Sibirya'da Balkaş Gölü civarında bir Kimek Konfederasyonu vardı. sekiz yüzlerde dokuz yüzlerde filan. Hani Kıpçakların bir kısmı da onların içinden çıkma filan deniyor. Kimek Konfederasyonu. Şimdi e, buradan baktığımız zaman gerçekten de isim babında uyabiliyor. Neden uyabiliyor? Çünkü mesela Kaşgarlı Mahmud'a bakarsak arkadaşlar, Kaşgarlı Mahmud'da hiç Kimek geçmez. Direkt Yimek olarak geçer. Kimek diye bir isme rastlayamaz. Yimek olarak geçer ve Kaşgarlı Mahmud bunları Kıpçaklarla ilişkilendirir. Şimdi böyle bir anlatı da var yani, bu Rodop Dağları'na bir kısım Kıpçak gelmiş, buradaki Slavlarla karışmış filan. Bu Ulf Braunbauer de diyor ki yani buradaki bunların ismi o yemeğin dönüşmüş halinden geliyor olabilir diye söylüyor. Şimdi isim babında böyle bir çıkarım da yapılabilir. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman onu da görüyoruz. Ama e, dediğim gibi işte Richard Weekes diyor ki işte, ya bunlarda hani Türk etkisi yok. Bunlar dışlanan Doğu Slavlarındandır. Güneydoğu işte o e, Slav Bulgar Krallığındaki dışlanan o Pavlikan mezhebini benimseyenlerden de de dışlandıkları için sonradan Osmanlı gelince hemen kolaylıkla oradaki oraya gelen, sürülen, Osmanlı tarafından sürülen Oğuzların etkisiyle hemen Müslümanlığı benimsediler bunlar Rodoplarda filan deniyor. Artık bu konuda İşte şeylere bakacağız. Ya genetiğe bakacağız, sembollere bakacağız, kültürlerine falan bakacağız. Ee, ha şu genetik olarak şunu da e, söyleyebilirim. Şimdi benim baktığım kadarıyla bazılarının tabii haplogruplarını göremedim ama e, hiç şey görmedim. Mesela Q, N, C haplogrup veya R bir A Z doksan üç Türklerden taşınan haplogrup göremedim. E, bir iki tanesinde I haplogrup vardı. E, bu Hint Avrupalılarda, kuzeydeki Hint Avrupalılarda genellikle görülebilen I, e, I neydi? I C T'nin bir varyasyonuydu. R bir B gördüm mesela. Bir de e, Araplar tarafından taşınan bir E haplogrup alt dalı var. Mesela onu gördüm. E, ama hiç mesela Türklerin taşıdığı bu C, Q, N veya R bir A Z doksan üç falan bunların dallarını falan rastlayamadım. Varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda da bunu belirtmem e, gerekir yani. Ama dediğim gibi bazı örneklerden de Doğu Asya genetik mirasını görüyoruz. Bak mesela yani bir e, Akıs, Ahıska Türk'ünde gördüğümüz kadar hatta ondan daha da fazla Doğu Asya mirasını görebiliyoruz bazı örneklerde. Bu da beni düşündürüyor yani. Dediğim gibi. Mesela Doğu Karadeniz'den çok daha fazla aralarında çıkmış. Bu da beni düşündürüyor. Ha sonradan e, Oğuzlarla gelen Oğuzlarla da karışmış olabilirler. Bir kısım otozomallerini o da işlemiş olabilir. Evlenme babında filan Pomaklarda. E, bu da olabilir. E, bunu da düşün, düşünebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben burada bütün e, görüşleri Pomakların kökeni babında size sunmak istedim ama dediğim gibi Anadolu'ya geldikleri zaman bunlar Bulgarcanın bir lehçesini konuşuyorlardı. Daha yeni yeni bunların genç nesilleri artık tam Türkçe o dili bıraktılar. Ama şu var, e, hep Türklerle bir olmak istemişler. Oğuzlarla bir olmak istemişler. Türkleşmek istemişler. Arkadaşlar biz Türküz demişler mesela. Yani Türkleşmek istemişler. Türkleşmek isteyen insana da benim sözüm yoktur yani. Gerçekten Türkleşmek istiyorsa, Türk'üm diyorsa Türktür. Yani Pomakların da böyle bir özelliği var. Yani o Balkan Savaşları olsun, sonraki dönem Kurtuluş Savaşı olsun filan ellerinden geldiğince destek vermek istemişler ve Bulgarlara karşı da direnmişlerdi. Ufak çaplı onların Rodop Dağları'nda filan cumhuriyetleri bile olmuş yani bir beş altı sene. Ama sonradan Bulgarlar tarafından soykırıma tabi tutulmuşlar. Ee, orada da bizim o evladı Fatihanlarla beraber işte o soykırıma tabi tutulan Müslümanlardan olmuşlardır Pomaklar da arkadaşlar. Maalesef e, böyle Pomak gerçekliği de vardır. Ee, bunun dışında başka ne söyleyebiliriz Pomaklarla alakalı? Yemekleri çok güzel. <laughs> Onu söyleyeyim. Birkaç kere yedim. Çok güzel yemekleri var. Bir de e, böyle gelinlerini falan süslüyorlar böyle. Çeşitli çeşitli pullar takıyorlar böyle değişik değişik süslemelerle falan. Çok değişik böyle şeyleri var arkadaşlar. Ritüelleri vardı. Ya günümüzde artık bıraktılar ama e, bin dokuz yüz altmışlara yetmişlere kadar bu eski ritüellerini gayet güzel sürdüler. Bu semboller ve ritüellerden bazıları gerçekten de eski Bulgarlara benziyor. Onu da söylemem lazım yani arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar düşündürüyor beni gerçekten Pomakların kökeni babında. Bunun haricinde bu işte Pomaklar babında. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Artık kendiniz çıkarım yapın. Yani dediğim gibi Pomakların kökeni babında. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.